Hallediyorum.
Ya sikeyim amına koyarım şimdi.
Oha, nasıl bir manevra lan o? Ya Ziyad canım atı. Abi bu nasıl bir dönüştür ya?
Ya Allah belanı vermesin. Niye durmuyorsun?
Ya ben duruyorum da sen nereden geçiyorsun? Sen de durmuyorsun. Yani sen kendi de durmuyorsun. Ben basabildiğim kadar bastım ha.
Abi ya. Bir şey diyeceğim. Tamam. Çıkarttım. Kurban olayım çıkart.
Ya o kaza olmuş yerdeyken neyin kırmızı tartışmasını yapıyorsun abim ya?
Ya bir şey Tamam, sakin ol, sakin ol. İyisin, sakin ol. Ya bir şey diyeceğim, bana yeşil yanıyor. Sen niye geçiyorsun ya? Ay, kafayı yiyeceğim. Abi kontağı kapatmanız lazım.
E tabi o durumun şoku da var. Doğru söylüyorsunuz.
Ya o kadar korna çaldım abla, kurban olayım ya. Ya bu motoru basmamı nasıl diyeceğim ben ya. Abi bak yeşil yanıyor, kurban olayım. Nasıl görmüyorsunuz ya?
Güzel ablam. Bir sağlığına bak da
Ya yemin ederim yeşil yanıyordum ben. Korna bir çaldım, fren yaptım.
Hepsi durduğu için.
Ön lastiğim kaymasaydı ben duracaktım zaten.
Bu arada videoda sıkıntı yok.
Yok mu?
Yok.
Allah bir de kol yapıyor, ağzını yüzünü dağıtacağım şimdi.
<laughs> Herkesin sinirler gitmiş abi. Ne yapıyor?
Wow. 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 Lan.
Oh! Ölüyordum. Ölüyordum. Ananı ölüyordum.
Sola çarpıyordu işte. Öyle değil mi?
Bu ne yapıyor ya?
Oğlum ne kadar değişik bir kaza bu ya. Burada sola sinyal veriyor. Ben de sola döneceğini sanıp hızımı alıyorum. Sağından geçip gitmek için sol gösterip sağa vuran.
Bu ne yapıyor ya?
Ha. Onun sinyaline göre hareket etmek istiyor ama son anda diyor ki tamam bu sağa dönüyor. Durmak yerine sollarım geçerim diyor ama karşıdan da araç gelince daha da kendini sola atıyor. Orada dengesini kaybediyor. Ama Allah'tan burun buruna çarpışmamışlar. Ya da frenliyor evet panikten. İşte düşüyor işte. Motor kullanan çok insan olduğu için chatte boş yapmak <laughs> istemiyorum bazen.
Ne oluyor?
İki tekerlek üstüne gidiyorum diyorum ben sana.
Benim hatam yok burada.
He. Hem makasa kalkıyorum, makas atıyorum adam. Gelmişsin ışıklarda da.
Işıkta niye durdu?
Niye durdun ışıkta?
Sevgili bilmiyorsun işte. Egzozum var. Bak ileriye. Bak adamlara.
Tamam da takma o zaman.
Kardeşim bir şey oldu yok. Tamam hadi gidelim akşam akşam hadi.
Gerek yok ya, tamam hadi. Hadi.
Ben sana çarpsaydım ne olacaktı arkadan?
Tamam Ali, bırak sen de. Hadi abi hadi.
Ben sana arkadan çarpsaydım ne olacaktı?
Tamam da ben ani fren mi yaptım?
Ani fren yaptın.
Hayır, ani fren yapmadım.
Ani fren yaptın.
Gayet
Hayır, ani fren yaptın.
Hayır,
He.
Burada ben durdum çünkü arkadan kornaya bastırınca bir şey oldu sandım.
orada ben durmadım. Sen niye kafasına çekmiyorsun?
Tamam ben
Onu anlamadım.
Makası da sen attın o zaman. Makası kim attı?
Tam makas atılabilir.
He, bak makas atanı da gördüm.
Tamam ışıklarda
Ani freni de gördüm. Bak ani fren de sende çıktı.
Ama arkadan basıyorum ben bir şey oldu sandım. O yüzden durdum ben.
Hayır, sen ani fren yaptıktan sonra ben sana kornayı çaldım.
O zaman bilmiyorum. Tamam kardeşim bir şey olmadı. Allah korudu. Hadi bakalım.
Bir şey olmadı değil. Olsaydı ne olacaktı diyorum ben.
Olsaydı bakılırdı.
Benim iki tane çocuğum var.
Olmadı.
Olsaydı ne olacaktı?
Olmadı.
Ben sana vursaydım sen ölseydin ne olacaktı?
O da işte kendince düşünüyor.
He. Onu düşünerek kullanın bu motoru. Ben oto tamircisiyim.
Kardeşim bak sana haklısın diyorum, uzatma gözünü seveyim haydi.
Ona düşünerek kullan. Bir
Kardeşim bak.
civata neye mal olur biliyor musun?
Ya tamam tamam. Bırak bırak Ali tamam.
Bak
Tamam yükseltmeyin, adam derdini anlatıyor ya.
Bunun ne alakası var ki ben
Ya Ali tamam bırak.
bir civata neye mal olur biliyor musun?
biliyorum.
Beni dinler misin?
Oto tamircisiyim ben de.
He.
Ben de biliyorum.
He.
Altını sanayideyim.
Hani onu düşünerek diyor.
Okyanus oto ben de biliyorum.
Onu düşünerek kullanın bunu.
Öyle kullanıyoruz zaten.
Vallahi zor durdum ha. Aniden durunca zor durdum.
Bak
Tamam uzatmaya gerek yok
Tamam kardeşim. Bak bir şey olmadı
anlatıyorum.
ya Ali.
çok şükür.
Egzozumuz var. İleride bir sürü ekip geçti. Sikerler adamı. Anladın mı? Onlar ben yavaşladım, arkadaşımı uyardım, bak dedim. Sessiz geç, yavaş geç. Ani fren yaptı. Onu gördün. Ya düz yapıyor. Arkadaşlar yavaş sürebilirsin diyebilirsin. Arabalar yine oldu gitti Allah aşkına arabaya dönün hadi ya. Yapmasını yanlış.
Abi bir de benim egzozda problem var. Bir el atar mısın deyip konu öyle bitecek.
Tamam Ali tamam.
Der ki arkadaşlar insan sür motoru der geçer. Motor da gelip önüme bak. Önümü kırdı. Benim şu an önümü kırdı. Önüme kesti değil mi? Sen yaptın mı normalde yanlış? Önüme kesti sen şu an benim.
Tamam. Olabilir. O sinir anında olabilir.
Evet.
Ya sikerim amına koyarım şimdi. Tamam bırak bırak tamam hadi Ali hadi. Bak şeyi de kapattık hadi.
Allah'ım ya. <laughs>
Bak ben sola döneceğim diyorum, sen bam diye giriyorsun. Mantıklı mı bu? Aa, Allah Allah. Abicim şunu görmüyor musunuz ya? Ha döndüm, kapat amına koyayım. Bak bu kadar. Sinyal verince paranız mı gidiyor cebinizden anlamadım ki. Neyse sakinim.
Haklı isyan.
Bundan sonra böyle öküzleri direkt
Sinyal verince paranız mı gidiyor?
ana haber bültenlerine göndereceğim arkadaşlar yani. Elin kulağında telefon, Allah aşkına ya, kulağında telefon, yanından sıfır geçiyorsun ya.
Ya bu aralar inanılmaz şahit oluyorum arkadaşlar. Sağa sola arabası kayıyor insanın. Küfürle bak sürekli küfür ediyorum zaten trafikte. Böyle adam sağa geliyor üstüme kırıyor bir şey oluyor. Şöyle gazlıyorum böyle bir soluna geçiyorum. Kafa bir çeviriyorum telefon. Ama böyle hani göz ucuyla bakmak değil. Bayağı telefonda o yani. Oyun oynuyor mesela sallıyorum. Ya da mesajlaşıyor biriyle. Aşırı fazla yaşamaya başladım bu aralar. Ha düz de tutamıyor arabayı. Sağa kayıyor sola koyuyor. Bap yapıyorsun. Hiç sikleme yok bak. Böyle devam ediyor falan. Çok rahat herkes.
Bakın arkadaşlar, bak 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 bak. Bak kulağında telefon bak. Kulağında telefon. Ve yanından sıfır geçiyor.
Birinin telefonla konuştuğunu falan görürsem yok mu? Direkt götürüp emniyete o videoları, o görselleri göstereceğim. Gerçekten yazsınlar, yazsınlar ya. Ne bu her seferinde? Elinizden telefon düşmüyor. Lan bırakın önünüze bakın ya. Al deminki zibidi. Bana çarpmış olsa ne olacak? Ya ne olacak yani ben sana söylüyorum.
Ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun ya?
Abim.
Abi. He? Nasıl? Abi burası düz yol. Görüyorsun, sağ şeritteyim. Abi sen benim üzerime geliyorsun. Abi bak kamera var burada. Sen benim arkamdan dibime giriyorsun.
<laughs> Ya abi çıldıracağım. <laughs> Abi kamera var bak. Özür dilerim, tamam o zaman.